Hattımızda bir felsefeci var. Yıldız Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Caner Taslaman. Sayın Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Önce bayramınızı tebrik ediyoruz. Felsefeci dediğimiz için kızmayan felsefecilerden misiniz hocam?
Hayır, niye kızayım? <laughs> Felsefeci olmayı severek seçtik yani ondan da kızacağımız bir şey yok.
Peki dinleyicilerimiz bize sorabilir hani haccın felsefesi mi konuşulacak diye. Biz önce hac nedir? Oradan başlayalım mı? Ve hacda biliyoruz bir merkez nokta var, Kabe. Kabe'nin ne özelliği vardır? Hac nasıl bir ibadettir ve niçin Kabe haccın odağındadır?
Hac, Kur'an'da emredilmiş bir ibadet. Kabe'nin çok enteresan özellikleri var. Yani dünyada 4000 yıla yakın ibadetin kesintiye uğramadan yapıldığı Kabe'den başka bir nokta göstermeniz mümkün değil. Mesela Hindistan'da veya Çin'de 2000 yılı aşkın bir ibadet merkezi göstermeniz mümkün değil. Yani arkeolojik kazılardan bazı yerler çıkıyor. Mesela eski ibadet yeri diyebiliriz ama onlarda da ibadet kesintiye uğramış. Süleyman Mabedi var 3000 yıla yakın. O da Kabe kadar eski değil ama o da yani orada da ciddi bir kesinti olmuş. Hazreti İbrahim'den beri aşağı yukarı bu 4000 yıla tekabül ediyor. İbadetin kesintisiz olarak devam ettiği bir yer olarak Kabe dünyada istisnai bir yere sahip. Yani böyle benzer bir özelliği olan başka bir yer göstermeniz mümkün değil. Diğer taraftan Kabe'nin önemini anlarken çok sorulan bir soruya da bence cevap vermemiz mümkün. O soru da şu. Yani Peygamberimiz neden Arap Yarımadası'na gelmiştir? Niye orada da başka bir yerde gelmemiştir? Bu soruya tabii ki kimisi şöyle cevap verebilir. Yani başka bir yerde gelseydi İngiltere'de niye İngiltere'de diyecektiniz?
Hı hı.
İşte İstanbul'da olsa niye İstanbul'da diyecektiniz? Şam'da olsa niye Şam'da diyecektiniz? Tabii bu da bir cevap. Fakat düşündüğümüz zaman tabii bunun ayrıca başka hikmetleri de olmakla beraber Kabe'nin burada önemli bir yeri var. Yani mesela diğer bir kısım hikmetleri de şunlar olabilir. İşte Kabe'nin o bölgede putperestler, Yahudiler, Hristiyanlar var. İstanbul'un hepsinde karşılaşma imkanı buldu. Ve hepsine birden cevap verilmiş oldu. Böyle kültür zenginin olduğu bir yerde geldi. Sırf mesela putperestlerin veya sırf Yahudilerin, sırf Hristiyanların içinden çıksa bu zenginlik olmazdı. Diğer taraftan o kadar medeniyetin geri olduğu bir noktaydı ki Peygamberimizin döneminde orası. Yani bir felsefede, bir bilimde ciddi gelişmişlik yoktu. Yani bir mesela Sümerler'deki veyahut da bir eski Yunan'daki bir gelişmişlik dahi yoktu. Sonra dünyanın en gelişmiş medeniyeti 9. ile 13. yüzyıllar arasında kuruldu. Ha bir oraya bakıp da ondan sonra şunu deme imkanımız var şu anda. Bakın yani dünyanın oldukça geri bir medeniyeti kısa bir sürede nasıl dünyanın en gelişmiş medeniyeti oldu ve yüzyıllarca bu böyle kaldı. O toprağa bakanlar o verimsiz topraktan böyle bir medeniyetin çıkmasını beklememeleri gerekir. Fakat toprakta değil, marifet o tohumda.
O tohum da orada Kur'an'dır diyebiliriz mesela.
Hı hı.
Böylece o bölgede niye peygamberimizin geldiğinin bir cevabını bulabiliriz. Fakat diğer verebileceğimiz bir cevap, asıl konumuz açısından önemli cevap, Kabe'nin orada olması da peygamberimizin orada olması için önemli bir sebep. Çünkü Kabe orada ibadetin kesintisiz olarak yapıldığı bir yerdi peygamberimizin dönemine kadar. Fakat Kabe işgal altındaydı. Her ne kadar Hanifler, yani böyle tek tanrıya inananlar, yine Yahudiler ve Hristiyanların bir kısmı Kabe'yi tek tanrıcı inancı paylaşıp da kutsal kabul etseler de putperestlerin işgali altında Kabe'nin olduğunu biliyoruz Peygamberimiz gelene kadar. Peygamberimizin gelmesiyle Kabe'yi putperestlikten bir kurtarma operasyonu da gerçekleştirilmiş oldu. Yani Arap Yarımadası dışında bir yerde gelmiş olsaydı bu böyle gerçekleşmiş olmazdı ve böylece yani Peygamberimizin niye orada geldiğiyle ilgili de bence mükemmel bir
Evet. Evet, son peygamber oluşuyla da ilgili bu durum dediğiniz gibi Kabe'nin temizlenmesi.
tabii yani işte ibadet, en eski ibadet yeri olan Kabe'ki bunu da haccın farz olduğunu da gösteren Ali İmran 96 ve 97. ayetlerden da anlıyoruz. Orayı bir kurtarma operasyonu oldu. O ayetleri de okuyayım izninizle.
Lütfen hocam, ben bir daha sözünüzü kesmeyeyim. 1,5 dakikamız var. O soruya ilaveten niçin önemli bir ibadet hac? Buna da cevap ararsak bu kısıtlı sürede buyurun.
Şimdi gerçek şu ki, Ali İmran 96-97 hızlı bir şekilde okuyayım o zaman.
Hı hı.
Gerçek şu ki insanlar için ilk kurulan ev Mekke'dedir. O kutlu ev bütün alemler için hidayet kaynağıdır. Orada apaçık ayetler, İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse o güvenliktedir. Ona bir yol bulup güç yetirenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki hakkıdır. Kim inkar ederse şüphesiz Allah alemlere karşı muhtaç olmayandır. Dikkat edin, ayette diyor ki bir yol bulup güç yetirenlerin oraya gitmesi gerekiyordur. Hani yani yaşlanın falan işiniz gücünüz bitince oraya gidin demiyor ayet. Yani aslında insanların bir yol bulunca oraya gidecek bir imkan bulduklarında hemen Kabe'ye gitmesi gerekiyor. Yani böyle bir yaşlılık ibadeti değildir hac. Onu bu vesileyle söylemiş olalım. Haccın tabii ki çok hikmetleri var. Ben buradan 5-6 tanesini çok hızlıca sayayım. Bir, Hazreti İbrahim'e kadar giden bir süreçle kucaklaşıyorsunuz hacca yaptığınızda.
Lütfen. Hı hı.
Oradaki tek tanrıcı inancı savunan o tarih boyunca geniş bir zincirin halkası olduğunuzu hissediyorsunuz. İkincisi, haccı yaparken peygamberimizin ve ilk tohumu, İslam'ın bu ilk tohumunu ekenlerin oradaki o tarihiyle yüzleşiyorsunuz. Çünkü o tarihin önemli bir kısmı Mekke'de geçti, diğer bir kısmı Medine'de geçti. Üç, ümmet olma bilincini hissediyorsunuz. Dünyanın dört bir tarafından gelen farklı Müslümanlarla, birçoğunla yüzle gelmediğiniz o kültürlerle bir araya gelip onlarla beraber bir ümmet olduğunuzu hissediyorsunuz. Dört, Allah için dünyayı geride bırakıyorsunuz. Allah'a yöneliyorsunuz. O boş işleri geride bırakıp Çok fazla önemsediğimiz kimi zaman o dünyayı geride bırakıp Allah'a yönelme imkanı buluyoruz.
Evet.
5. Allah'ı anmak için normalde bulmadığımız kadar yine geniş bir imkan buluyoruz. Dünyadan kopup ahireti ön plana çıkartıyoruz. 6. Hacda hem ümmeti öğreniyoruz, hem ümmetten bir şeyler öğreniyoruz, hem ümmete de bir şeyler öğretme imkanımız oluyor kendimizin.
Evet.
Yani farklılıklara hoşgörüyle yaklaşmayı, yıkıcı ırkçılıklardan kurtulmayı öğreniyoruz.
Peki hocam, o halde evet, şimdilik 6 ile yetinelim mi hocam şimdilik? Çünkü az sonra ana haber bültenine bağlanacağız.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz bu kısıtlı sürede bize haccın önemini anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere hocam. Bayramınızı bir kere daha tebrik ediyoruz.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Saygılar hocam. Sevgili dinleyiciler, Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Caner Taslaman hattımızdaydı. Biz bir kere daha bayramımızı tebrik ediyoruz. İkinci günde 17.40'da TRT Radyo 1 ve Türkiye'nin Sesi'ne bekliyoruz yine. Hoşçakalın.